Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün D C Universe Online oyununu inceleyeceğiz. Oyunumuz iki bin on bir yılında çıkmış bir M M O. Yalnız bu oyunu ayıran özellik M M O R P G'lerdeki gibi hani bir class, ırk, silah gibi bir şeyiniz yok. Ee, bu oyunda sadece cinsiyeti belirliyorsunuz ve oyun size belli bir nokta, noktada soruyor, işte Batman, Flash, Superman gibi. Bunlar arasında seçim yapıyoruz. Şimdi hemen karakter oluşturma ekranına gelelim. İşte burada işte atletik, uzun, kısa buradan seçiyoruz. Normal olsun abi. Spirit by diyeyim, geçeyim. Ve burada mesela bir sürü süper kahraman seçme şeyimiz var. Burada kısım kısım anlatıyor işte rolüne, kontrol, özelliğine şeyler. Batman'in mesela sürekli kullandığı şeyler vardı. Teçhizatlar vardı. Onları kullanacaksınız diyor. Superman'de işte gözünüzden lazer atabiliyorsunuz, uçabiliyorsunuz. Catwoman'dan örnek almışlar. Mesela bunlarda da aynı Batman gibi. Lex Luthor var mesela. Sadece süper kahramanlar değil. Siz villain seviyorsanız mesela kimisi Batman'i sever, kimisi Joker'i seçer. Mesela burada Joker'i dahi seçebiliyorsunuz. Ha, güçleri yazıyor. Mesela gücü ateş, rolü defans, işte Brawler dediği standart oyunlardan alışmışsınız. Hem hız hem ateş için böyle şey seçebiliyorsunuz. Deathstroke falan. Burada bayağı bir seçenek var. İşte Terra, Kaptan Atom. Yani D C evrenini seviyorsanız bu oyunu da seversiniz. Çünkü bu oyunu ben hani ilk herhalde iki bin on altı gibi falan oynamıştım ve bayağı hoşuma gitmişti. Ben Superman'i seçeceğim. Buradan işte vücut detaylarını falan ayarlayabiliyorsunuz. İşte isterseniz bu giydiğiniz rengi değiştirebiliyorsunuz. Saçlarına kadar gördüğünüz gibi bayağı detaylı bir arayüz ekranımız var. Özelleştirme ekranımız. Next diyeyim. Hemen isim yazalım abicim. Madlovver diyeyim. Oyun bu arada çıkalı bir on iki sene oldu. Ha, şöyle bir şey var. Maalesef bazı oyunlarda gördüğünüz şey şu. İşte para yatırdıysanız oyuna level yirmi beşten başlayabiliyorsunuz ya da işte C R rankınız üç yüz otuz üç olabiliyor gibi. Ha ben, e, tutorial'ı geçeceğim. Tutorial'ı geçerek anlatayım size. Skip tutorial diyeyim. Select this option, skip tutorial. This, tamam abi, finish. Bastırmıyor mu? Ha, level dört karakter olmanız lazım diyor. Mecburen geçemeyeceğiz. Göreceğiz ekranı. Oyunda da Steam'de var. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. İşte gene paralel evrenleri anlatıyor. Steam'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz oyunu. Oyunun Steam chartına baktım. İşte gün aktif olarak kaç oyuncu oluyordu. İşte son yirmi dört saat içinde mesela beş yüz on beş kişi aktif olarak oynamış. Yani oyunu genelde dört yüz beş yüz kişi oynuyor. Öyle diyeyim. Burada bizi kurtarıyor. Tabi orijinal Superman. Orijinal Villain ve iyi, iyi adamları da, süper kahramanları da, kötü adamları, villainları da görüyorsunuz oyun içinde.
İşte ben Superman. Herkes bilecek şöyle böyle. Biz de uçuyoruz. Tamam abi. Ya birin yakı biliyorsunuz. Uzaylı. Genelde hani Villain'dır. D C izleyenler bilir. Birin yaktan ya da şey de oynadıysanız bilirsiniz. O oyunun adı neydi? Dövüş oyunu vardı. Onu da bilir. Onu oynadıysanız da bilirsiniz. Oyunun böyle eski tarz grafik yapısı. Yani e, arayüz böyle ekran çok kalabalık değil. Bu gördüğünüz şey de yedide direkt zaten Heat Potion olarak bildiğimiz burada içecek kutusu gibi göstermişler. İşte bize şey diyor. Ranged atak yapmak istersen böyle. Yakın atak yapmak istersen böyle. Şunları temizlememizi istiyor. Temizleyelim abi. Ya gördüğünüz gibi bu biraz jenerik, hani nostalji seviyorsanız şey yapabilirsiniz. Shift'le guard alıyor. Bu şekilde de yakın aksiyona giriyor. Yani dediğim gibi bu M M O'nun da benim hoşuma giden tarafı hala aktif olarak yani on iki yıldır adamların güncelleme yapıyor olması. Ve oyuncu kitlesi var. Ya oyun bir de çok fazla kapalı alanda tutmuyor sizi. Genelde hani direkt zaten bu hemen şey intro kısmı bittiği zaman şöyle uçarak gidelim. Direkt açık dünyaya şey yapacak, atacak bizi. İşte şeyleri, hapis mahkumları yakalayın diyor. Böyle mini bossçuğumuz var. Gel abicim. Zaten canın çok az. Mob yani. Boss'umsu mob diyorum ben bunlara. Tamam. Yeni yeteneğimiz oluşturdu. Çok güzel. Ya oyunda beni en çok etkileyen şey tam Türkçe yok. Aslında en çok etkileyen şey oyunlarda beni ilki Türkçe. Böyle kar topu atıyorum. Ve şey uçma. Ya bir oyunda uçma varsa beni yakalıyor. Tabii skill'in şey range'e girmesi lazım. I know this is bir sürü soru sordum biliyorum. Fakat senin yardımına ihtiyacımız var. Ha, gemiyi şey yapamıyoruz. İptal edemiyoruz diyor. Taking it out slow. Yavaşlat. Hmm. Doğru Oracle'ı bulup işte yardım. Ha, Justice League burada da var işte, Adalet Birliği. Kartopu atayım sana abi. <laughs> Ya ben bu yeteneği çok seviyorum çünkü <laughs> ne ya biraz şey ya ben lazer atmak istiyorum. Abi Superman sen lazer atarsın. Mesela Flash olduğunuzda böyle çok hızlı koşuyorsunuz. Binaları direkt Assassin's Creed gibi tırmanmıyorsunuz ama koşarak tırmanabiliyorsunuz. Ha, çevre detayların çevreyle etkileşime girebiliyorsunuz. Mesela benim canım azaldı. Hemen şu yeşilleri kırdığım zaman gördüğünüz gibi canım yenileniyor. Hiç potla falan uğraşmıyorum. Shift'le gardımı alıyorum.
Ya sen bitmediniz mi ya? Gel abi. Gel sen de gel. Sen Allah'ım de gel. Babaların babaları gelsin. Altta şey var tabi. Bu arada skill kullandıkça fark ediyorsunuzdur. Mavi bar var mesela. O mavi bar manamız arkadaşlar. Hızlı doluyor. Yani daha early şeyiz. Yani şöyle diyeyim, ben oynadığım kadarıyla hatırlıyorum. Bir level onda falan, yani biraz vakit geçirdiğiniz zaman oyunda level onda falan skill'lerinizi açtığınızda level on, level yirmi gibi sürekli skill spamlayabiliyorsunuz. Yani düz vuruşu ben kullanmıyordum neredeyse. Yani düz vuruş kullanmıyorsunuz. Şimdi zaten şuradan çıkıp açık dünyaya gördüğümde ya ben bu oyunda girip genelde ne yapıyordum? Arada işte quest yapıyordum. Main quest'ten ilerliyordum. Onun dışında çevreyle etkileşime giriyordum. Uçuyordum, kaçıyordum. Ya oyunun proloğu biraz uzun. Gel abi. Gel. Ama şey tatlı ya. Ben grafik tarzını falan hoşuma gidiyor. Yani skill'lerin <laughs> animasyonu falan benim hoşuma gidiyor böyle. Nostaljik hissettiriyor. Bir de hani şu, o zaman iki bin on altı gibi filan hani Avengers filan deneyimledik tabii bunu. Xbox olsun, şey Steam'de olsun. Deneyimledik ama ha, şifre diyor artık yeni gösteriyor. Biz zaten biliyoruz canım. Make your way. Hmm. Ya şey diyor, yol aç diyor. Geminin diyor şeyini aç diyor. Hah. Gel abi. Tamam. Şey yaptım. Oyunda böyle achievement'lar var. Tatlış. Steam'de de başarım kazanabiliyorsunuz. Ben sitesinden direkt Steam'de olduğunu unuttum. Direkt şey yaptım. Hatırladım. Ha mesela şu an yeşil Yeşil Fener de geldi. Green Lantern. Flash da geldi abi. Ya benim hoşuma giden süper kahraman filmlerini falan çok sevdiyseniz böyle. Ne bileyim mangasını okuduysanız, çizgi romanlarını. Ya da böyle arada canınız sıkıldığında işte ne bileyim Batman'dir, Superman'dir, Justice League'in filmine falan baktıysanız bayağı tatlı şeyler var. Ya ama yani dediğim gibi grafik grafik takıntısı olmaması lazım bu oyun oynarken. Yani tamam çok şey de değil. Hani Metin iki gibi de değil. Ama çok üst düzey de değil. Böyle ortalama. Ortalama yani. Orta bir şey var. Bir de proloğu biraz sıkabilir. Hemen şunu tamamlayalım. At abi kartopunu. Gel sana da at. Hah, gelin abi. Gel abi. Şöyle el yaptığımda zaten alan hasarı gibi atıyor. Vur abi. Lan canımız gidiyor. Hah, vur vur. Vicdansız. Hah. Çok güzel, onu da aldık.
Tamam. Şimdi şurası açılacak. Açıl abi. Şu alana gitmemiz lazım önce. Gittik. Level üç olduk. Çok güzel. İkinci yeteneğimizi aldık. Ya elemental yetenekler veriyor şu an. Şey, ikinci yeteneğimiz de elemental muhtemelen. Şöyle mouse'la da gideceğiniz yeri kontrol edebiliyorsunuz. W A S D ile gidiyorsunuz. Herhangi bir mouse tıklayarak değil. Oo. Adamlarda ordu var. İyi. Ama bizde süper kahramanız. Öyle düşün. Bizde de Superman var. Ya da şeyde diyor ya, Avengers filminde. Benim ordum var, sizin ordunuz yok. E bizde de Hulk var. Yani bizde de Superman'le Flash var abi. Keşke Hulk'u seçiyor olabilseydik ya. Ama birçok yani evrenden, hatta işte Kaptan Atom falan genelde filmlerde olmaz. Şeylerde, çizgi romanda olur. Ya onları bile eklemişler ve villainları eklemeleri güzel olmuş. Mesela Joker fanıydım. Genelde Joker'i çok severdim. Fazla Batman'ci değildim. Çünkü ne bileyim. Hadi ikinci yeteneğimizi de kullanalım. İkinci yeteneğimiz alan vuruyor. Çok güzel. Ama yakın mesafeye vuruyor. Mesela şöyle gidip yakınına girmem lazım. Gibi. Şunları patlatabiliyorsunuz. Mesela çevreyle etkileşime giriyor biliyorsunuz. Şöyle yani düşmanları daha rahat öldürmek için. Oyunun bu yanı güzel. Yani etkileşime girebiliyorsunuz çevreyle. Yani artı yakın kombatı tatlı. Hoşuma gidiyor. Artı hani skill'leri istediğiniz kadar atabiliyorsunuz. Spamlayabiliyorsunuz. Ve şey, oyun bayağı rahat yani. Oynaması hiç zor değil. Basit. Kolay. <clears throat> Hani çünkü bazı M M O'lara alışana kadar birkaç kere ölüyorsunuz da bunda ölmeniz çok zor. Onu söyleyeyim. Ya bu oyunu oynuyorsanız ölmezsiniz diye tahmin ediyorum. Hemen abi kombatını şu basalım yere. Tertemiz abi. Hmm, alana hemen gidin diyor. Bütün bırınyaklar diyor. Gidin abi, gelsin abi. Şunu bitirelim de hemen. Ben dünyayı göstermek istiyorum. Sen hayırdır oğlum, bize şekil mi yapıyorsun? Hah, ne oldu, kalkanın kırıldı. Ya kalkanlı düşmanlar oyunda hiçbir zaman sevemedim maalesef. Ama nedense sevdiğim birçok oyunda da hep kalkanlı düşmanlar var. Ya Genshin'den örnek vereyim. Canım sıkıldığında böyle kafa dağıtayım diye Genshin'e giriyorum. İşte arada günlük görev yapıyorum. Bir de full Türkçe olduktan sonra oyun daha çok hoşuma gitmeye başladı. Abi görev yapıyorum. Böyle kompetitif şeyler var. Mor görevler. O da günlük geliyor. Dört tane yapacağız. Bunların bir tane mini boss'u var abi. Ayı gibi zaten. Kalkan alıyor. Herife hasar atamıyorsun. Hem vuruyor hem şeyi var. Yani orantısızlık var. Normalde ne bileyim böyle kalkanlı canı çok olan böyle tankımsı karakterlerin ya da mobların şey yapması lazım.
Şunu kıralım bu sırada o konuşurken. Yani hasarı azaltması lazım. Ama bu hem hasarı çok atıyor. İyi. Hem de şey yapıyor. Bu arada Batman falan da geldi. Abi. En sevdiğim ilk mini boss'umuz geldi. Brainiac gel abi. Bana niye saldırıyorsun? Köpek, Batman var, Superman var. Benimki de sorun mu? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Kimin canı? Hadi yeterse. <coughs> Oğlum ben Superman'in akrabasıyım. Amca oğluyum. Gel buraya. Öyle yeşil yeşil şeyleri çekmişsin. O Superman'e işler hacı. Bana işlemez. Oyda. Ya nereye gittin babacım? Bir dur yerinde ya. Krypton'u şey yapmış, bana hasar atıyor. O senin Krypton kesmez oğlum. Benim benim kuzenim Superman, gel buraya. Hadi abi dodge'la şunu. Ya dodge maalesef dodge tuşu yok. Oyunun kötü yanlarından biri. Dodge'layamıyorsunuz. İyi birin ya kestik abi. Nerede? Aa, vay Wonder Woman abla. Şöyle yaklaştırabiliyorsunuz bu arada. Teşekkür ederim Batman abi. Kuzen selamun aleyküm. Bizi artık buradan çıkarır mısın? Hmm, ilgilenir misin diyor bizim Justice League'e katılmakla. Evet olabilir yani. Böyle yürüyebiliyormuşuz. Ben nerede duracağım şimdi? Otomatik ışınlayacak herhalde. Aynen. Huh. Ara sahneler filan izlemek isterseniz güzel. <laughs> Bir de böyle şeyler var. Ee, bir quest bitirdiğinizde şey yapıyor işte. Gazete şeyi gibi paylaşıyor. Böyle tatlı bir detay var. Abi ben Süpermen'im ya. Süpermen yürür mü ya? Uçar anasını satayım. İşte sonunda özgür kalabileceğimiz yere gidiyoruz arkadaşlar. Yani proloğu aslında hani devam ediyor. Gene quest'ten direkt ilerliyorsun. Hani quest seçtirmiyor şu an için. Tamam abi, ekipmanım var diyor. Bunu seç diyor. Tamam. Bir süper kahramanın neyi olur babacığım? Pelerin. Pelerini hemen atalım şuraya. Pelerinimiz var. Ya burada oyunun parası yok. Dolar şeklinde yapmışlar. İşte bu şekilde karakterinizi ön izleyebiliyorsunuz. Şimdi şeyle konuşacağız. Oracle Bot. Bu da bir nevi şey işte. N P C ama tamam abi. Polis merkezine ışınladı. Neyse bizim polislerle ne? Abi böyle taretler falan var. Benim oyunun tasarımı cidden hoşuma gidiyor. Böyle hani gelecek teması olduğu için. Şuradan çıkalım hemen. Tüttürü, tüttürü. Böyle şey karikatürize etmişler gibi böyle şeylerde yükleme ekranında. Ama şey çok fazla yükleme ekranı olmuyor. Hani prolog olduğu için. Sadece işte görevler için belli kapalı yerlere ya da işte havada filan bir yere şey yaparken yapıyor.
Siz de iyisiniz inşallah arkadaşlar. Yani şu benim biraz psikolojim bozuldu. En azından hani kafam dağılsın diye çekiyorum videoyu. Çünkü ha, F'e bastığında ister yürü diyor, ister uç diyor. Ben uçacağım abi, şeyi göstereceğim size. Burası polis merkezi. Şöyle haritayı açayım. Yani oyunun haritasını şöyle düşünün. Bu küçültmüş halim. Yani bu şu an içinde bulunduğumuz kısım. Ve buraya bağlı böyle hani kısımlar var. İşte safe house, işte güvenli ev, rally noktası, işte ilginç nokta ve şey güvenli ev var mesela. Oraya da gidebiliyorsunuz. Böyle genelde gökdelenler var abi. Havada sürülen yerler var gidebildiğiniz. Ben mesela şuraya çıkacağım. Oyun izin verecek mi onu göstermek için. Hatırlamıyorum çünkü. Ya benim oyunda en hoşuma giden şey uçma mekaniği. İstediğiniz kadar uçabiliyorsunuz ve hani bunun herhangi bir sınırı yok. Mesela F'e bastığımda şey yürümeye alacak. Mesela sahile git diyor. Oyunda hani sahil var, şey var. Güzel bir şehir atmosferi var. Ondan sonra şuraya bir çıkayım abicim. İzin vermiyor musun? Ha, şu an için izin vermiyor. Evet. Şöyle yapayım abi, gezelim. Adamlar köprüden işte stada kadar her şeyi yapmışlar da. Ben şöyle en sevdiğim şey. Oyunda bayağı da şey momentumunuz var yani. Hızlanıyorsunuz, onu hissediyorsunuz. Tabi bu biraz garip oldu ama ya uçma oyunda hani süzülüyor gibi gelmiyor. Bir yerden sonra hızınızı görüyorsunuz. Ve böyle değişik şeyler yapıyorsunuz eğer ve uçmalı kaçmalı oyunlardan hoşlanıyorsanız ve yani D C filmlerini seviyorsanız bu oyunu da gözden kaçırmamanız lazım. En azından canınız sıkıldığında girin abi, görev yapın. Yani mob kesin, şey yapın. Ya da böyle flash olun, çok hızlı koşun. Ya da Batman'le kanca atarak gidin. Ya da benim gibi şöyle bu arada küçültebiliyorsunuz. Superman alın abi. Superman'le uçun gidin yani. Ve şey mesela şehirde de hayat sürekli devam ediyor. Tam çok açık dünya olarak fazla bir öyle insan falan çok fazla görmüyorsunuz. Ya saldıran şeyler görüyorsunuz. Moblar görüyorsunuz. İşte ben mesela binalara çıkıyordum. Belli bir görevde bu havada asılı olan şeylere falan gidiyorsunuz. Hani oyunun özeti şey, hani bir saldırmış uzaylılar. Sonra o görev bitiyor işte. Bu sefer şey başlıyor işte, Joker'dir filan, onlar başlıyor. Bir villain'ı bitiriyorsunuz. Bir villain başlıyor. İşte en azından benim hoşuma giden böyle küçük dükkanlar var. Giremiyorsunuz tabii. İşte ve arabalar var, insanlar var en temizi. Ne yapacaksın? Durdun mu? Aa, kafayı yedirttim. Dur bakayım. Aynen. N P C'lere kafayı yedirtebiliyorsunuz. Bayan, Süpermen'e ihtiyacın... Dur. Hop. İhtiyacınız var mı? Var mı? Yardımcı olayım. Yardımcı olayım. Ç- ç- Hemen mail kutuma da bakalım. Burada ayarları görüyorsunuz zaten. Ayarlarda çok fazla bir şey yok. Mouse detayını ayarlayabiliyorsunuz. Ha, oyunu e, joystickle, gamepad'le, oyun koluyla oynayabiliyorsunuz. Hani titreşime kadar özellikleri var. İşte burada gösteriyor. Gameplay'de de ayarlar, özel ayarlarınızı yapabiliyorsunuz işte. No, tabii ki bir ayar değiştirmedim. Karakter değiştirebiliyorsunuz buradan. Eğer oyunda birden fazla karakteriniz varsa. Şurada mesela ekran şey stil olayı var. Stilde mesela buraya geldiği zaman görünümler geliyor abicim. Ha mesela şöyle diyeyim. Save diyeyim abi. Gördüğünüz gibi stilini değiştirdiğim an şey de değişti. Başka ne değiştirebilirim? Shoulder'da bir şey yok. Ha. Klasik. Bunların bir farkı yok abicim. Beni yemeyin. Şimdi. Ha. Elleri şu şekilde. Yok abi olmasın, daha kötü. <laughs> Kemer. Yok abi. Ya bu iyi. Maalesef iyi. Aa, kelleştirebiliyoruz kendimizi. O da iyiymiş. Mesela ilk silah bizim ellerimiz tabii ki de uçtuğumuz için. Save diyeceğim ve bu şekilde. Dünya böyle arkadaşlar, hani haritası geniş. Ee, sürekli görevler var. Oyunu da yani günlük dört yüz beş yüz kişi oynuyor. Zaten map dediğimde görüyorsunuz. Warp menüne mesela hmm, Rally Point buraya gidebiliyoruz. Phase var. Mesela şu an şeyde P V E kısmında şu an yüz bir kişi varmış bulunduğumuz sunucuda. iki yüz kişi, iki yüz kişiye kadar destekliyor. P V P'de sadece bir kişi var. O da garipmiş. Biz tracking yapabiliyoruz. Geçelim. İşte burada ödüller, cartlar, curtlar gösteriyor size işte. Eğer böyle achievement severseniz. Tabii ki her oyunda olan günlük var. Günlükte de işte <coughs> ister işte yolunu bul aşkla filan. Şey, hmm, bu da iyiymiş. Denizdeki goriller. Bunlar işte gorilleri keseceğiz şimdi mesela. Goril kötü kahramanları. Ha mesela Trace'de burada mesela buz var. Bizim kullanabildiğimiz. Şu anki yeteneklerimizin işte şek- yerini değiştirebiliyoruz. Silahlarda şunu söyleyeyim. Prowling'de mesela bunu arttırabiliyoruz. Elde. Hani tabanca var. Hand Blaster dediği Iron Man'in olayı var. Iron Man'in sıktığı var. Kalkan var. İşte iki elli silahlar var. Tüfek var. İşte mesela bunları keşke şeyini gösterebilsem ön izlemesini ama ön izlemesi yok. Arkadaşlar var. Elias dediği.
Oyun bu şekilde arkadaşlar. Oyunun marketinde de genelde kozmetik eşyalar var. Gördüğünüz üzere. Böyle ben süper süper kahraman seviyorsam, seviyorum diyorsanız bu şekilde bunların işte bundle'ları var, kostümleri var. <coughs> Buradan işte şey ayarlayabiliyorsunuz. Elias olayından mesela sürekli yanınızda duracak. Yani bir nevi pet gibi düşünün burayı. Ya pet olarak ne alıyorsun abi? Flash alıyorsun. İşte Queen Diana alıyorsun. Aquaman alıyorsun. İşte Superman alıyorsun. Shazam alıyorsun gibi. Bütün kahramanlar da var. Oyuna para yatırıp bunları aldığınız zaman pet gibi hem yanınızda gezdiriyorsunuz abi. Hem de bunlar size savaşta yardımcı oluyor. Keşke bunların ön izlemesini de koysalarmış. Oyun bu şekildeydi. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim.